Arada bir.
Sen sakalını yıkamıyor musun ki? Bu örnekler nedir ya?
Ya yıkıyorum ama altında ne var acaba? Bir dünya mı var?
Ya
Bir fikir mi var? Tabii.
gecenin sonunda yarım ekmek dürüm yiyordun Erkan sen.
Evet. Bak altmış iki yaşında neler yapıyorum. Yani.
Şefin gözyaşı vardı, anladın mı o tabakta?
Şimdi bin dokuz yüz kırktan elliden gelen bir insan gibi konuşuyorsun.
Tom Cruise olmasa dünyanın vay haline yani.
Beni sapık zannetmesin izleyicilerimiz.
Ya bu çok vizyonsuzsun ya. Hayv- hayvanı vegan mı yapacaksın?
Böyle vejetaryen var mıdır acaba?
Selfie'liler hazır mısınız? Çünkü Paribu Cineverse'te sinema keyfi artık iki kat. Bir bilet alana bir bilet selfie'den hediye. Hem de haftanın her günü premium formatlar ve ayrıcalıklı salonlarda dahil. Detaylar için paribu cineverse nokta com'a bakmayı unutma.
Paribu Cineverse'e hoş geldiniz. Aşırı Rahat'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Ece hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen hoş geldin aramıza.
Çok güzelsin.
Yeni bir karakter açıldı sende.
Evet.
Ee, bu sakalsızlığının üzerinden herhalde bir iki hafta geçti. Son programda baktım, sakalım varmış.
Geçti.
Çok mutsuzum ben senin bu halinden ki yavaş yavaş uzamaya başladı. İlk başlarda daha kötüydü. Niye böyle bir şey yaptın?
Evet, doğru. Şimdi şöyle, e, beni buradan e, kilolu, sakallı erkek dostlarımız anlar. Çok da kötü bir ekipmiş ya şimdi bu şekilde söyleyince vakitte geçiresim gelmedi. Neyse onlar anlar. Arada bir bu reseti atıp bu altındaki yani böyle şey gibi. Şey neydi? Bu hamama gidip böyle eski kirli kanı çıkartıyorlardı.
Tellak.
Hamam değil miydi orası?
Hacamat.
Hacamatı hamamda yapıyorlar mı?
Yok. Yani mikrop.
Hamam nereden çıktı ya? Neyse.
Aynı bilimsellikte bir şey ama yani ama.
Hacamat gibi düşün bunu da. Anladın mı? Böyle çıkartıp orada ne var ne yok.
Anlamadım ya bu açıkçası.
Ya şey böyle bir yatağı bir çekersin, altında toz vardır, şey vardır, orayı da bir silersin arada bir.
Erkan sen sakalını yıkamıyor musun ki? Bu örnekler nedir ya?
Ya yıkıyorum ama altında ne var acaba? Bir dünya mı var, bir fikir mi var?
Ya
Hani burada neler gizlenmiş bir buçuk senede, iki senede? Bunlarla bir yüzleşirsin. Bu bir.
ya o zaman bu mantıklı ben de saçımı böyle komple çıkarıp altına falan bakmam gerekmiyor mu?
Tam olarak aynı şey değil. Sakal çünkü biraz daha e, şey bir dostumuz. Saç gibi bir dostumuz değil yani. Neyse. Bir sebebi o. Şöyle bir hava alsın. Anladın mı? Bir ceryan yapsın. Bir şöyle bir gün yüzü görsün.
Yaptı mı?
Yaptı tabii canım, yaptı.
Havayı hissediyorsun değil mi?
Hissediyorsun. Şey çok garip oluyor mesela. Yazın kestiğin zaman iz çıkıyor. Biliyorsun onu. Güneş izi.
Ha.
Yanmıyor orası yani.
Evet.
Ben bir kere o hatayı yapmıştım.
Böyle buradan beyaz çizgiyle devam ettim yani. Çok fenaydı. Sonra e, ikinci artısı da şu oluyor. Kilolu olan dostlarımızın anlayacağı şey de bu. Bakıp şeyden rahatsız olmuyorlar. Bakıyorlar, tamam ya ben buydum zaten, öyle gıdıyla mıdıyla gizledik ama orijinali bu. Hani buna göre davran. Gerekiyorsa kilo ver ya da bu halini kabul et. Hani Jung psikolojisinde vardır ya, gölgeyle yüzleşme, gölgeyi şey yapma.
Of.
E, sakal da biraz onunla ilgilidir yani.
Ya değildir Boğaç tabii ki ya.
Asla değildir bu arada. Hiçbir alakası yoktur ama ben o gıdıyla yüzleştiğim zaman kilo verme motivasyonum çok artıyor ve bunu yaptım her gün.
<chuckles> Dün McDonald's yemiş bu arada, evde paketini gördüm. <laughs> Ondan önce de Ruffles paketi gördüm çöpte.
Şimdi şöyle, e, aynı anda birçok şeyi yapmaya çalışmak zor. Başta diyetle başladı. Çok iyi gitti ilk haftam. iki kilo verdim. iki buçuk kiloya yaklaştım. Sonra başka problemler çıktı hayatımda. Onunla ilgilenmek için McDonald's'ımız geldi, Ruffles'ımız geldi.
Ya Boğaç, biz seninle geçen yeme yemeğe gittik.
Gene geri döneriz.
Bir tane Kadıköy'de çok ha, yani inanılmaz güzel, gerçekten Japonya'da yediğimiz kalitesinde bir ramen restoranı açılmış ve vegan seçenekleri falan da var.
Hı. Güzel. Güzel.
Çok güzel, tavsiye ederim orayı. Ee, adını unuttum ama söyleyemeyeceğim o yüzden. Kadıköy ramen yazın çıkar.
<laughs>
Ondan sonra lan ben tamam vegan ramenimi söyledim. Başka da bir şeyleri yok.
Evet.
Senin verdiğin sipariş şöyle artık şey, orada siparişimizi alan hanımefendi seni ikna etmeye çalıştı on dakika.
Çok teşekkür ediyorum. Çok inceler.
Olmaz lütfen falan diye ramenini çıkarttı. Suyunu da çıkarttı. Sadece böyle deniz geriye çekilmiş de balıklar orada kuruyup ölmüş gibi bir tabak geldi Boğaç'a.
Harika bir benzetme.
Neden?
Gerçekten öyle geldi.
Çünkü keto falan diye o, onu öyle dedin.
Tabii, tabii diyetteydim.
Akşam çıktığımız akşam yemeğiydi bu. Sonra gece devam etti.
Tabii.
Gecenin sonunda yarım ekmek dürüm yiyordun Erkan sen.
Evet. Hem ekmek hem dürüm yiyordum.
E yani yazık olmadı mı o kadının o emeğine?
Yarım ekmek. Şimdi şöyle işte bazen hayat bizi beklemediğimiz yerlere götürüyor. Ben mümkün olduğu kadar o diyette, o hardcore yerde kalmaya çalışıyorum. Bazen başım ağrıyor, şekerim düşüyor falan bir şey oluyor. Artık dayanamıyoruz yani ama hedefimiz orası olmalı. Nereye kadar ulaşırsak.
Ama o yani o hanımefendi gerçekten acı çekti Boğaç.
Teşekkür ediyorum. Ben böyle e, yerlerde bir, bayağı mahcup oluyorum ama çoğunlukla da uğraşıyorlar.
Ger- çok istedi yani.
Gerçekten bizim hizmet sektörümüz dünyada bir numara.
Hayır, sen o yemeğin böyle şefin gözyaşı vardı, anladın mı o tabakta?
Böyle bir şey olamaz yani. Yani biraz çocuk tabağı gibi oldu ama olsun.
Çocuk tabağı bile de olmadı.
Ben çok seviyorum böyle minik değişikliklerimi. Ben böyle sevgi testi yaparım garsonlara. Mesela bir garson gelir.
Yapmasan olmaz mı? Açıklama. Ama yapma da ha.
<laughs> Açıklasam ama yapmasam olur mu?
Açıkla tabii. Olur.
Garson geliyor mesela, tam olarak istediğim bir sipariş yok menüde. Diyorum ki şöyle şöyle değişiklikler yapabilir miyiz? O bir, bir saniyelik Şöyle bir düşünme var. Böyle düşünüyorlar. Bir konuşmam lazım şefimle var.
Hayır çünkü onun bir de fiyatlandırılması var ya.
Tabii, tabii.
Hani
Fazla koysunlar, önemli değil.
geçen şeye gittik. Burada gene hatta bu A V M'de bir restorana gittik. Şunu şöyle yapabilir miyiz? Garson şey dedi hani onu yapamam, menüye yazama, şey yapamayız falan demedim. Yok o güzel olmaz dedi. <laughs> Vermedi bayağı onu.
Ee, ama güzel bir şey arıyor olsak orada mı olurduk diye cevap vermedim ben de. Olsun, böyle şeyler yapılıyor. Yapılıyor Ece. Yani yapacak bir şey yok.
Ece mi?
Ece tabii, sen Ece'sin.
Yok.
Bunlar neden Erkan diyorlar birbirlerine?
<laughs>
Bununla ilgili Google'a yazıp, e, YouTube'a yazıp öğrenebilirsiniz.
Asla yazma, hiç gereksiz bir yazış olur.
Ben yok, e, şu an e, diyette değilim. Şu an e, mental diyetteyim. Bazı fikirlerimden kurtulmaya çalışıyorum.
Kahveyi alıp senin suratına şu bir tane atasın var uyan diye. Öyle söyleyeyim.
Fazla. Ben uyanığım ya, artık bu kadar şey yapma.
Hiç şey slurluyorsun kelime.
E tamam uyanığım ama ben şu anda benim gösterdiğim bu performansın onda birinde sen bu halde gösteremezsin. Biraz saygı.
Evet göstermem çünkü.
Hayır, gayet iyiyim yani şu an bulunduğum koşullara göre. Mental diyetteyim diyorum ya. Bazı birikmiş fazla fi- bazı birikmiş fazla fikirlerimden kurtulmaya çalışıyorum.
Metal diyet ne ki? Mental diyet. Acaba bu Budistlerin falan yaptığı bir şey mi?
Anlatıyorum ne olduğunu.
Ha.
Beyinde biriken, birikmiş fazla, fazlalık gelen, seni yavaşlatan fikirlerden kurtuluyorsun. Mental diyet.
Tom Cruise filmine gittik.
Evet.
Ee,
Ah, bu yayınlandığı zaman ya gösterimin son günleri olur ya da kalkmış olur diye tahmin ediyorum. Gene de spoilersız konuşalım.
çok bir şey kaybetmezsiniz öyle söyleyeyim. üç saat ya üç saat olur mu ya bir film?
Aa, bak şimdi. Böyle denir mi ya?
Ya bu aç şey yapmış bu adam bak bu, bu kadar prodüksiyon falan gerek yok. Aynanın karşısına böyle bir webcam koysunlar. O böyle süpersin.
Demek ki aynaya gerek yok.
Çok yakışıklısın falan desin.
Ha.
Anladın mı? O, o filmi çekmiş. O prodükte ediyor herhalde bunu değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Belli. O kadar belli ki. Ya biz Tom Cruise olmasa dünyanın vay haline yani. Bu kadar tanrıcılık oynar mı insan ya?
Biraz oraya doğru e, gitmiş gerçekten, yalan yok yani.
Ama maşallah vücudu falan hala çok iyi. Şey kaslısı.
Kaç yaşındaydı bu? yetmiş mi yetmiş beş mi?
Daha neler. yetmiş beş işte sana geçen gelen Ömer Üründül.
Öyle canım.
Ha tamam canım.
Tom Cruise altmış iki yaşında. Gerçekten mi? Ben niye yetmiş diye kalmış benim aklımda?
yetmiş olamaz zaten.
Gene de altmış iki ne ya bu arada, saçmalıyor adam yani.
Çok iyi ve şey kaslısı biliyor musun? yetmişler kaslısı. O zamanın kaslıları daha böyle bir Lego gibi kas yapıyorlardı ya nedense böyle çok çok kare. Hiçbir incelik, estetik yok.
Hı.
O da yo o döneme ait bir kas ama yani bence.
Daha mı iyi bu? Evet, evet, evet. Ya son, e, son film biraz buradan tabii spoiler vermeyelim. Minik bir böyle bir... Ke-
Ne spoiler vereceğim? Dünyanın başına kötü şeyler geliyor ve Tom Cruise son anda kurtarıyor hepsini.
Yok, bu Kurtlar Vadisi'nin şeyi değil miydi? Ha yok, pardon, özür dilerim. Ben bir öncekini, bu şimdi ikili çektiler bunu.
Onu da izledik.
Sevgili ee, Ece, evet.
Aynı anda çekilmiş. Ben de diyorum bu adam niye hiç değişmiyor? Tipi aynı.
İlki çok iyiydi bence.
Yok.
Ya burada konuştuk mu hatırlamıyorum. Bu ikili çekilen, yani son gelen filmden bir önceki baya baya iyi. Hani böyle kendini çok ciddiye almayan, türünün çok çok iyi bir örneği. Ee,
Türü ne ki bunun? B-movie mi olarak sayılıyor bu?
püf, ne yaptın ya? Ne B-movie'si?
Ne, değil mi?
B-movie düşük bütçeyle alakalı bir şey. De, bu da hiç değil yani.
Ha, yok, onda yok.
E, bu çok, bu A bile değil yani, bambaşka.
Evet, evet, evet. Peki düşük bütçeli ve çok iyi bir filmse de B-movie mi oluyor?
Triple A movie.
Öyle oluyor.
Oluyor, oluyor tabii ama bir yani ya şimdi teknik olarak B-movie denir ona ama B-movie'nin bir de genel olarak başka bu tip filmlerin hep benzer noktalarından dolayı atıfta bulunulan özellikleri vardır.
O zaman benim dediğim B-movie değil. Ben onlara benzettim.
Hani böyle çok kaliteli değil ama hani iyi ya da işte kötü olduğu için iyi gibi şeyler, özellikler de B-movie'ye atfedilir. E, dolayısıyla oradan e, kafan karıştı senin.
Diğer film de öyleydi ama mesela çıkınca hep onu şey yaptınız.
Değildi.
Diğer film çok daha iyiydi falan.
Tabii.
Ben bir fark göremedim yani.
Yok, baya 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 yüksek bir fark. Şey gibi yani, bunu o filmi izleyen biri çekmiş gibi bir fark var yani hani işte onu çekenler çekmiş gibi değil ama yani hani böyle biraz parodisi gibi olmuş.
Doğru. Tom Cruise çekmiş işte gene. Onu izlemiştir herhalde kendisi. Ha.
Bir önceki filmi havası yok. Fakat yine de tabii ki Tom Cruise'u bu yaşta bu şekilde izlemek de keyifli.
Ben daha çok sevdim diğerinden bu arada onu. Yaşında bir şey yok ya adamın. Çok abarttın.
En azından mecliste değil, e, hayatımıza kararlar vermiyor mesela bu yaştayken.
altmış iki yaş dediğin ne ki?
Helikopterden falan atlıyor, bir şeyler yapıyor. Sadece çok komik sahneler var. Yani bazıları istem dışı.
Şey gibi bir,
Çünkü isteyerek yaptıkları ama komik olmayan sahneler de var da.
bir tane YouTuber vardı ya, bu geçen de konuşmuş, buzun altına falan giriyor, çıkmaya çalışıyor. Macera adam falan gibi bir şey.
Deli mi ne?
Ha, onun gibi yani, anladın mı? O bir YouTube videosu çekmiş gibi Tom Cruise.
Öyle biraz ona doğru gitti, evet.
Yani aksiyon sahnesini ben çekeceğim diye böyle o saçmalamış yani. Biz belgesel izliyoruz.
Film, evet. Yani şey gibi işte artık yani filmin geneli ve duygu hissettirmekten ziyade başka dertlerin olduğu sürece, ki bu dertler filmlerde herhangi şeyler olabiliyor. Mesela eyvah üçüncü aktör ekranda yeteri kadar gözükmedi, onu arada kurguda kesin gibi bir şey bile filmin bütün ritmini etkilerken Tom Cruise'un da burada yaptığı o insanüstü hareketler, çabalar falan, bak altmış iki yaşında neler yapıyorum. Biraz filmin önüne geçmiş. Artık böyle karikatür olmaya başlamış. Yani bir şey oluyor mesela böyle uçakta sallanıyor falan.
E, tabii canım. Diğeri de öyleydi ama işte.
Bitmiyor ya. <laughs> İnanılmaz bitmeyen bir sahne var yani.
Diğeri de öyleydi bence. Onda da trende bitmiyordu mesela.
Bitmiyor asla falan. Diğerinde onun çatışması daha farklı bir yerden geliyordu. Hani daha e, iyi işlenmişti bana sorarsan ama yine de e, Görevimiz Tehlike gibi bir serinin çok bence hani keyifli anlar kattı bize bugüne kadar. E, bir finalde yapmış oldu diyelim. Buradan da hala vizyondaysa tavsiye edelim diye düşünüyorum.
Daha güzel filmler var bence tavsiye edilecek.
Ne gibi?
Sihirli Annem girdi mesela.
Sihirli Annem girdi. Evet tabii.
Ne diyorsun ona?
O da e, yani altmış iki yaşında o değil tabii oradaki hiç kimse ama o da gene çocukluğumuzda başlayan bir şey.
Niye ya? Ni- Biri öyledir belki, ne biliyorsun?
Ha, olabilir tabii canım, bilemiyorum.
Çocuk, ben sadece şeyi anlamadım.
Ben izlemek isterim ya.
Ya şunu anlamadım sadece orada, izlemedik henüz. Şimdi Sihirli Annemi o dönem sevenler kocaman insan oldu.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Bayağı otuz küsür yaşında falan mıyız şu an? Ya ben izlemedim de o dönem. Benim jenerasyonum izliyor muydu?
Erkan evet.
Sen kimsin? Sen izliyor muydun?
Evet. Yani ev, evde vardı, açık görüyordum yani.
Tamam.
Benim dönemime denk geliyor, arada da bakıyordum.
Çok iyi. Şimdiki
Hakimim yani Cem'le Tuğçe'nin aşk ilişkilerine.
e, şimdi filmde şöyle bir acaba olur mu ya, nasıl ya diye bir fark, yani bir, bir şey tespit ettim. O insanların otuz küsür yaşına geldiklerinden haberi yokla, yokmuş gibi çekmişler gibi fark ettim.
İzlememişsin ki.
Hayır izlemedim ama fragmandan sanki hala biz o yaştayız gibi bir fragman hissettim.
Ya bence o yaştakiler o
Böyle biraz daha dark e, bir şey beklerdim ben.
bence şey o yaştakiler büyüdü ve çocukları oldu. Onlar çocuklarını götürürler filmi bu.
Hadi şimdi çocuklarınızı götürün.
Yani iki, iki jenerasyonda keyif alabilir böylece. Normalde çocuk filmlerinden ebeveynler keyif almaz yani.
Çok iyi fikirmiş. Tebrik ediyorum. Yani şöyle düşünmüşler. Devamlı ebeveynler deve-, devamlı ebeveynler çeşitli çocuk filmlerine çocuklarını götürmek zorunda kalıyorlar ama çoğunlukla keyif alamıyorlar.
Bilmiyorum, bu benim fikrim yani.
Onların da keyif alabileceği bir şey yapalım. Vay, iyiymiş ya.
Hiç böyle düşünmemişlerdir bence yani.
Milletin kafası çalışıyor ha. O, iyiymiş.
Ondan iyi para kazanırız biz mantığıyla çekmişlerdir.
E, herhalde tabii. Ama ikoniktir sevgili Sihirli Annem. E, onun geri gelmesi film olarak da keyifli diye düşünüyorum. Sen sever miydin Sihirli Annem? Neler vardı? Neydi? Tacikistan mı? Biri vardı.
Tacikistan değil, Taci vardı.
Ha, Taci.
Köpek Taci.
Okey, pardon.
Dudu Peri.
Tacikistan gerçek bir ülke mi ya?
Evet.
Ay çok özür dilerim, pardon.
<laughs> Salak mısın?
Sihirli Anneme buradan hoş geldin diyelim.
<laughs> Sevgiler.
Aynen öyle.
Gişesi bol olsun.
Gişesi de bol olsun, seri olsun şeklinde öneriler.
Niye?
Ne bileyim yani çocuk çocuklar seviyordu biz küçükken.
Seri ne de? Seri olsun ne demek?
Seri olsun yani, bir seri Harry Potter gibi.
Ha, Sihirli Annem üç falan da gel.
Sihirli Annem felsefe taşı gibi işte devam edebilir.
Boğaç, beni çok üzen bir şey oldu.
Oldu Erkan.
Güzel kadınları popüler kültüre ve paraya kaybediyoruz ve çok aptal saptal işler yapıyorlar.
bin dokuz yüz kırktan elliden gelen bir insan gibi konuşuyorsun.
Aga haklıyım ama ya.
Evet. Yani dünyanın
Ba- duş yaptığın suyu biriktirip de sabuna çevirip de adamlara da satmazsın yani. Bir kere bu nasıl izin verilmiş ya?
neden sabun? Ben onu merak ediyorum. Yani sonuçta onun vücudundan bir parçayı satın almak isteyen bazı süper fanlar var diye yorumluyorum.
Evet, sınırlı sayıda üretilmiş çünkü. Çünkü şeyini sağlayamazlar onu, üretim sirkülasyonunu sürekli kadın duş, duşa mı yatıracaklar kadını?
Ee, bir tane de
Şişer ya.
bir de mesela atıyorum günde iki kere de giremez. Birikmez o zamana kadar yeterince kendi parçası vücudunda.
Şey yapıyorlarmış, duşa giriyor, o duş yaptığı şeyi tankerde biriktiriyorlarmış.
Ya bu nasıl çok kötü bakteri falan olmaz mı orada ya?
Olur Boğaç, nasıl olmaz?
Olmaz demedim zaten. Ben de olur dedim.
Ama işte bu ya bir de ne kadar para istiyorsun sen ya?
Hiç.
Zaten e, o memelerle bir sürü film çekti. Bir de şey Zendaya'nın dizisinde de oynuyor.
Estağfurullah.
Paraya para demiyor. Niye böyle bir işe giriyor?
Figür olmak için diye düşünüyorum. Ben bu arada kendisini
Yani bence seks figürü olmak için çok kötü bir yöntem. Çok bas- basitleştirici bir yöntem.
e, bunu daha önce bir yayıncı yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. E, banyo suyunu satıyordu.
Hı, OnlyFans'çiler yapıyor işte.
Böyle e, bir şeyin içerisinde falan.
Seç.
Bakın ben bu konuda devrim yapmak istiyorum.
<chuckles> Başka bir sürü seçenek var aslında devrim yapılacak.
E, hayır. <laughs> Sadece bu konuda yapabiliyoruz şu anda.
<chuckles>
Banyo suyu ile.
Ama sabun olduğu için belki sabunu kendi yapısından dolayı mikrop falan üremesine de.
O zaman da birinden çıkan bir şeyin ne manası var? Zaten ona neydi bizim o yeşil sabunlar? Ee, elmalı sabunlar vardır meşhur. Her evde vardı.
Elmalı mı?
Tabii yeşil böyle şey gibi, kriptonit gibi.
Zeytinyağlı. Ha onu bilmiyorum.
Neyse işte onlardan e, atıyorum bir şey koysan içine zaten orada ne Sydney'nin şeyi kalır yani. Hiçbir bakterisi de kalmaz.
Ya bakterisini istemiyorlar zaten Boğaç.
Ama çok saçma. Bu şimdi artık bir koleksiyoner bir ürün.
Bilmiyorum. Bence şöyle bir tüpe tükürüp şey yapsaydı daha mantıklıydı.
O sıkıntı ama.
Niye? Bu değil mi?
Ee, o, e bunda çünkü karışıyor artık.
Diğeri değil mi?
Ya belki de hiç yok ya. Tankerle mankerle falan nereden bileceğim? Öyle bir tane sabuna ismini koydular yani.
Aa, o duşta sen de banyo yapmış olabilirsin mesela.
Olabilirim. Aynen öyle. Ben de karışmış olabilirim o sabuna. Yüzde bir de Boğaç Soydemir içeriyor. Hadi bakalım.
Aa ben alırım.
Devrim fikrim şöyle. Böyle yok bathwater, yok işte şurama sürdüm onu size satıyorum'a falan gerek yok.
Hı hı.
Bayağı net bir şekilde kıyafetini satacak.
Satıyorlar zaten.
Hayır ama özel koleksiyon. Diyecek ki ben bunu bir sene boyunca uyurken giydim. Bir kere de yıkanmadı. Ya ben, beni sapık zannetmesin izleyicilerimiz.
E çorap morap satıyorlar işte öyle.
Tamam mı?
Buna demene gerek yok bence.
Hayır. Bunun en mantıklısı bu. Tamam mı? Bathwater falan bunların kanıtlanabilir bir tarafı yok. Mantığı da yok yani. Ama bir sene boyunca giydiği bir şeyi satabilir yani.
Bak bu devrim fikri değil, bu yapılan bir şey zaten.
Ya bu illegal yapılıyor ama.
İllegal falan yapılmıyor ya.
Ya saçmalama şimdi bilmem ne atıyorum modellerle.
Bayağı se- celebrity closet'lar var öyle Kim Kardashian'lar falan veriyorlar her şeyini. Senin dediğin don ve çorap üzerine koku barındıran nesneleri sen
Ya Erkan. Evet. Ya official bu arada çok özür dilerim. Official bir şekilde ben gidip mesela Sydney Sweeney'nin çalıştığı markayla işte Sinan Giyim mesela. Sinan Giyim'e gidip satın alabiliyor muyum bunu? Alamıyorum yani.
İnternetten.
E işte onu diyorum. Bunu yapacaklarsa böyle yapsınlar. Böyle şeyde e, bir cam mekanda koysunlar onu.
Bir o camekanda Sydney'de duş alsın bir yandan.
Alsın millet.
Hani oradan direkt yerinde
Hayır duşmuş bırakın bunları. Bunlar güzel şeyler değil.
şey gibi taze sıkma meyve suları gibi. <chuckles>
Dediğim gibi en mantıklısı bu. Sapıklar da mutlu olur. Tövbe estağfurullah. Ee, herkes mutlu olur.
Sapıkları niye mutlu etmeye çalışıyoruz ki biz?
Belli ki istiyorlar, duş alıp satıyor ya. Böyle şey mi olur? Tankere bırakmışlar. O da mı iğrenmiyor mesela? Evet, hoş geldiniz bugün ee, sponsorluğumuzun.
Erkan, tankere bırakmıyorlar. Öyle değil. Kadın normal ev, duşuna giriyor evinde. O altında da tankerinde de o su birikiyor. Senin de var aslında. Kimse Boğaç'ın sabun yapalım demiyor ama.
Ya bir gün arkadaşı uğramış. Anladın mı? Seth Rogen bir gün Sydney Sweeney'de kalmış.
Allah'ım.
Duşu kullanabilir miyim? Tabii tabii.
Aa yok.
Ne oldu şimdi? Bütün batch mahvoldu.
Bir du- kadın bir duşu mu vardır sanıyorsun sen oğlum?
Ha, buyur.
Herkes fakir mi bizim gibi?
Estağfurullah.
Babam Bill Gates olsa ve dese ki Boğaç Gates, ben <laughs> bütün mal varlığımı bağışlıyorum.
<laughs> Babam Bill Gates olsa çok iyi.
Sana da kuruş bile yok.
Evet.
Şu anda Bill Gates'in çocukları bununla mücadele ediyorlar. Ne yaparsın?
Şöyle, zaten o güne kadar çoktan bir şeyler olmuştur bana da. Hani o kadar inanılmaz milyarder olmama da gerek yok diye düşünüyorum.
Nasıl yok ya? Ha, tam tersi, o standartlarda büyüdüysen onu aramaz mısın hayatının geri kalanında da?
Ya bu şimdi çok haklısın. Zaten buradan bu yorumu yapmak çok kolay. Bu şey gibi, bizim gibi fakir insanlar için atıyorum mesela üç milyon beş milyon denir ya, böyle laflar vardır. Ne kadar maaş oluyor?
Ay sana
Yani üç beş milyon.
şey işte ya, ben
Cem Yılmaz'ın da biti vardı. Şimdi hatırladım söyledikten sonra.
iyiliklerime kadar fakirliği hissettiğim o Sokrates'e Ömer Bey geldi ya, Ömer Üründül. O da varlıklı bir insanmış.
Hı hı.
Benim haberim yok tabii.
Öyle tabii. Buradan sevgiler.
Konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Şey hikaye anlatıyor. Maça gitmişler oğluyla.
Hı hı.
Ondan sonra da şeymiş maçta Amazon ormanlarına yakınmış. Oğlu da çok şey istemiş. Amazonlara gidelim baba falan diye. O da tamam böyle anlatıyorsun. Tamam dedim, oradan uçak tuttuk işte oraya gittik.
Hı hı.
Sonra oradan maça. Helikopter mi abi dedin sen? Hani sende hiç o kavram hiç şey olmadı. Özel uçak tutmuşlar bu aç.
Evet.
Bize gelmedi, düşmedi yani o, anladın mı?
Onu pek anlayamadım ben de, evet. Bir de a, a, bu benim notumda yazıyordu. Bir hikaye çıkacak zannettim. Çıkmadı.
Daha ne hikaye?
E, bunun böyle gidip şey olması falan.
Özel uçakla Amazon ormanlarını oğlunu gösteriyor.
Müthiş bir şey ya. Çok iyi.
Sonra oradan da maça geliyor.
İşte bu, bu tip tutkular zaten böyle yerlerden de çok çıkıyor, böyle insanlardan. Yani adam futbola ve spora aşık yani.
Ya bu işte başka bir zenginlik seviyesi.
Anladın mı? İnanılmaz seviyor yani.
Sadece futbolda da değilmiş. Ben
Asla uğraşmak zorunda değil ama işte kendinden kopuyor ve e, uğraşıyor. Ne kadar güzel bir şey.
kendinden kopuyor falan dedi değil. Sadece futbol değil bu arada.
E yok, çok saygı duyulası bir şey ya.
Genel olarak spor ürünlerine çok ürün değil, ne o?
Spor üründül e, diyorsun sen.
Türlerine. <chuckles>
<laughs> Evet. Nereden geldik ya buraya?
Zenginlik. Bill Gates, Ömer Üründül.
Şimdi ben kızmam. Ben kızmam. Zaten o güne kadar yapacağını yapmıştır ama dediğim gibi bu, bu şu anki bakışımla.
Bu sorunun şöyle bir versiyonu lazım. Atıyorum benim şu anda bin liram varsa banka hesabımda. Atıyorum işte ne bileyim yüz bin liradan oluyorum. Aa ulan ya iyi olurdu aslında derim ya. Fakat şimdi Bill Gates'in oğlunun yerine kendimi koyamıyorum. Çünkü onun mesela atıyorum on milyonu var. yüz milyonu gelecek. Ah be falan der ama benim için şu an on milyon zaten okey yani.
Erkan, şey düşünüyorsun yani Bill Gates'in oğlu bir şekilde geçinebilir de oğlunun oğlu da geçinir ama onun oğlu geçinemez, anladın mı?
O yüzden anlatamıyorum.
O parayı düşünmeye başlar. O yüzden ben kızardım.
Ya niye geçinemesin canım? O da çalışsın geçinsin yani, manyak mısın?
Ya geçinir de ha işte yani evet.
Zaten dünyanın bu düzeninin değişmesi lazım.
Bilmiyorum ya.
Falan diye böyle aşırı e, şey bir şey. Ben sadece şöyle Bill Gates'i şu açıdan tebrik ediyorum. Bak sadece bağışladığı için değil. Bütün hayatını buna harcadı neredeyse.
Evet.
Yani bu filantropist mi deniyordu bu dostlarımıza?
Deniyordur. Şu elini çek notlarımı.
Neyse işte e, bayağı yani bütün kaynaklarını her şeyini hani dünyayı daha iyi, daha yaşanabilir bir yer haline getirebilmek için daha gelecek odaklı çalışmalarda bulundu. Bunun da maksimum projesi budur zaten. Her şeyini bağışlamış sonrasında da bağışlayacak yani.
Tamam. Yani ben bu kadar olgunlukla yaklaşmayabilirdim yani.
Bravo, tebrikler Bill Gates. İşte ben de yaklaşmayabilirdim. Şu an buradan diyorum ki yaklaşırım.
Gerçi ba- bağışlıyor.
Ne olacak, adam zaten Bill Gates'in oğlu da şu an işini kurmuştur diyorum yani. Bu vizyonsuz bir bakış açısı.
İşte ona, onların anneleri de zengin ama. Belki on, annelerinden kalacak para vardır.
Tabii olabilir.
Ne biçim ifade, tepki.
Asıl eşlerine bırakmıyor. Eşine bırakmıyor. <laughs> Ben de niye öyle söyledim bilmiyorum.
Eşinin, eşinin kendi parası var ama.
Ee, çocuklarına gelene kadar eşi alınsın bence. Beraber kazandılar sayılıyor yani o para.
Bir şey diyeceğim. Şimdi Bill Gates tamam yaşamış zenginliğini falan.
Hı hı. Tabii.
Çok zenginsin, tamam mı? Bill Gates'ten de zenginsin, Jeff Bezos'tan da zenginsin. Ee, ne yapıyorsun? Hiçbiri, hiçbiri öyle zengin değil bu arada.
Zengin oluyorum.
Zengin, gerçek zengin hiç anlayamazsın hiçbir yerden.
Ha öyle mi? Ben şey gibi ya gerçekten kebapçıda müdürüm gel falan diyen adamlara benzedim.
Evet, evet.
Tamam, gerçek zengin oluyorum. Anlat bir daha.
Bir şey anlatmıyorum. Sorum var. Bir tane şey gelecek hayatına. Çok böyle komik bir şekilde saçma bir lüks. Ne olabilir yani? Mesela hayır mesela evinde böyle e, çikolata şelalesi olacak.
Şu anda da var. Ha.
Anladın mı? Ya da e, sah- böyle evine kendine ait sahili olacak falan. Gerçi bunlar var.
Hmm. Evde
Ya da işte Ricky, şey Richie Rich'teki gibi evde McDonald's olacak falan, anladın mı?
<chuckles> Evde halı saha öncelikle.
Ay saçmalama ya.
Ee, yok yok kesinlikle. İnsanları da oraya davet ederim. Ee, boşuna para verme ya da bana para verirler ya. Oranın işletmecisi olarak.
Ya iş, işletme bir sürü
Neyse tam tam yok. Evimin altında halı saha istiyorum ya. Ve e, kamera sistemlerinin hepsinin hazır bir şekilde orada durmasını istiyorum.
girişi ayrı olsun o zaman. Bir şey çalınır diye mi?
Hayır. <chuckles> Yayınını yapmak için. Her şey kayıtta tutulacak.
Ha, var falan da getirebiliyorsun yani. Bak bu arada.
E tabii yani istersen.
Dünyadaki en iyi hakem de yedi yirmi dört orada durabilir istersen.
Evet.
Ve istediğin bir futbolcu Orada durabiliyor.
Hı hı. Duruyor, ne yapıyor?
İstediğin zaman kullanabileceksin.
Futbolcuyu mu kullanacağım?
Evet. Halı sahada e, onu alan
Ya bak, bu ev için söylemem ben bu hayali ama resmen sana net olarak itiraf da ediyorum. Bir gün böyle bir şey olursa da bu videoyu da şey olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten çok gereksiz yakacağım bir para kazanabilirsem bir gün, hani her şey net, e, amatör bir futbol kulübü satın alacağım.
ya bari gerçek bir futbol kulübü satın al.
Alamıyorsun onları işte.
İşte ama çok paran varsa.
Onları alam- o zaman N B A takımı satın alırım.
Tam işte onu soruyorum. Yapabil- yapacağın en saçma şey, anladın mı?
Tamam. N B A takımı satın alırım o zaman.
Ve evinde olacak ama. Evinin bir özelliği olacak bu.
Ha sen o sorun, soru hala öyle yani.
Evet evet.
Tamam, e, retro e, konsol koleksiyonumu.
Ya Boğaç çok vizyonsuzsun ya. Bunları zaten çok beyaz yakada çalışsan da yaparsın. O kadar da pahalı şey değil.
E çünkü mantıklı yani.
Hayır, senin mansion'ın var, anladın mı? Böyle sarayda yaşıyorsun yani.
Tamam, halı saha işte. Halı sahayı yaptım. Efendime, aa bak şey isterim.
Şey.
Net isterim. Uyandığımda duşa girerken bazen insan motive etmekte zorlanıyor ve bir iki saati bulabiliyor benim kendimi duşa atabilmem.
Evet.
Ee, kaydırakla duş, yani havuz, duş havuzu.
Ölürsün.
Ölmem ya, niye öleyim? Mesela yatak odasındayım, tamam mı?
Boğulursun.
Uyandım. Ha. Soyundum. Orada bir şey var mesela, yatağımın başında boru var, Mario gibi. Daldım direkt havuza. Hani öyle uyanıyorum yani.
Aqua park istiyorsun evinde.
Evet, aquapark. Ya şimdi yanımda havuz olsa onun sesinden şeyinden uyunmaz. Şıkır şıkır devamlı çiş yaparsın.
Çok inanılmaz oyunur bu arada.
Hayır, oradan böyle boruyla aşağı insem.
Havuzda yıkanmayı düşünmem beni biraz tiksindirdi açıkçası.
Hayır hayır. Şöyle tabii ki. Ne var ya, millet satıyor bunu.
Nasıl satıyor?
Sonra havuza girip satıyor şey suyunu.
Onu satmazlar ki. Klor öldürür o bakteriyi.
Ya havuz önemli değil ya.
Tamam.
Havuz tamam, sauna olsun, bir şey olsun, ne, ne olsun yani.
Onda iyice uyursun.
Tamam, havuza ben gireyim, oradan duşa girerim zaten çıkıp.
Şey olsa yatarken böyle istediğin saatte su aksa, böyle duş, üst tavanda duş olsa.
Ne sonra nasıl temizleyeceğiz yatağı?
O, onda te- kurutma sistemi de var.
Yok, olmaz. Ama şey isterdim.
Ay çok saçmaymış bu ya.
Ee, hoverboardlar var ya.
Evet.
Hoverboard falan öyle bir şey değil de. Ee, havada havada <laughs> belli bir süre gidiyorsun böyle.
Onu yapanlar kullanıyor çünkü onu. Evet.
Ee, o, öyle bir evim olsun ki onunla dolaşayım evde. Hani mutfağa gidiyorum onunla.
Bayağı robot süpürge gibi dolaşmak istiyorsun sen.
Evet, sadece aşağıyı temizlemek istemiyorum.
Hı, okey.
Yani.
Çok kötüymüş.
Sen ne istersin?
Ha.
Bu kadar süre boyunca.
<laughs> Hiç düşünmedim. Ay, çok saçma isteğim ne olabilir onu bilmiyorum.
E, Erkan saçmaladım ben de ya. Direkt borudan havuza iniyorum. Böyle bir ev hayal ettim yani. Benimki de gayet saçma. Sonra da halı saha falan var yani.
Gerçekten ne isterim ben?
Ne istersin?
Peki. Yorumlara bekliyoruz sevgili arkadaşlar.
Akvaryum. Yani ama hayvanlara bir evin bir köşesi okyanusa bağlı olacak ve cama camekan olacak. Kediler aşırı keyif alır ondan. Böyle onu izleyeceğiz.
Kediler kafayı yer be.
Evet. Ve ben de işte.
Erkan, kedilere eziyet olur o ya.
Ne eziyeti ya, saçmalama.
Ya düşün mesela ben McDonald's'tayım. Burger King'ler, patatesler böyle. Hani asla yiyemiyorum ama. Öyle bir şey.
Har ya sence öyle bir evde yaşasak kediler balık yiyemiyor mu olacak yani? Şu anda da yiyorlar.
Tam da o balığı yeme, avlanıp o balığı yemek istiyor. Sen önüne başka bir şey koysan yemez.
O seçer, ben ona <laughs> yaparım.
Sen vejetaryansın ya. Bu nasıl laflar?
Ben değil onu. E, kedi. Kedi yiyorsa.
Aa, e, e, balık öldürdün. Böyle vejetaryenlik mi olur?
Doğanın kanunu.
Ben sadece yemiyorum. Öldürürüm ama falan diye bir vejetaryen. <laughs> Vejetaryana bak. Çok komik ya.
Doğanın kanunu.
Evet.
Hayv- hayvanı vegan mı yapacağım?
Böyle vejetaryen var mıdır acaba? Yok, et tüketmiyorum ben. Ne iş yapıyorsunuz? Kasap falan gibi.
Vardır.
Var. Vegan kasap var mıdır?
Vegan kasap diye dükkan bile vardı Kadıköy'de. Ama vegan ürünler satıyordu tamam.
Bir zahmet. Soya kesiyor orada aşağı.
<laughs> Evet öyle.
Soyaları asmış böyle.
<laughs>
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Paribu Cineverse'ün Aşırı Rahat programının bu bölümünün sonuna geldik. Sizler de olur da böyle bir mansiyonunuz, efendim öyle denmez, sarayınız, işte şatonuz olursa isteyeceğiniz abidik gubidik en enteresan şeyleri yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Saray. Bir,
Birkaç bölümde bir sizlerin yorumlarınızı okuduğumuz olan bir bölümümüz oluyor. Orada okuyacağız.
bir sonraki bölümde bu saçma sorularım devam edecek. Bunun üzerine gideceğim.
Çok güzel. Peki devam edecek e, dosyamız diyoruz ve öpüyoruz sizleri. Kendinize iyi bakın.